Yepyeni bir FC 25 videosundan herkese selamlar. FC 25'teyiz ve emperyalizm videolarımızda kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Türkiye Ligi vs Yunanistan Ligi olacak. Bakalım kazanan kim olacak? Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Videoya 200 like hedefi koyuyorum ve hızlıca çarkımızı çevirmek istiyorum arkadaşlar. Haritanın yerleşimine şöyle bir baktığımız zaman Galatasaray sol tarafta, Fenerbahçe sol aşağıda, Beşiktaş sağ aşağıda, Trabzon sağ orta tarafta, Olympiakos tam ortada, Panathinaikos da sol tarafta. Bakalım nasıl bir emperyalizm olacak. Umarım kazanan Türk takımı olur. Videoya dediğim gibi 200 like hedefi veriyorum. 200 like olursa hızlıca yeni video gelecek arkadaşlar. Onun dışında videoya like atıp kanala abone olup yorum atmayı ve hype atmayı da unutmayın. Destekleriniz gerçekten çok değerli. Hiç vakit kaybetmiyorum. Çarka geçiyorum arkadaşlar. Çarkımızı döndürüyoruz. Levadiakos. Levadiakos orta üst tarafta. Sol aşağı doğru iniyor ve eşleştiği takım Göztepe. Levadiakos sadece bir yıldız arkadaşlar. Ama uzatmalara giden maçta Göztepe'yi yenmeyi başarıyorlar. Tijinic atmış, Zini karşılık vermiş. Yalov ve Verbic de uzatmalarda atmış golleri. Göztepe elenmiş. Şimdi en iyi 3 oyuncusunu alacak Levadiakos. Romulo Lis, Koray Günter de Levadiakos'a transfer oldu. Ve güncel 11'i de bu şekilde şu anda Levadiakos'un. Levadiakos da aldığı bu galibiyetli alanını büyütmüş oldu. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Adana Demirspor. Sol tarafa doğru gitti, Ofi ile eşleşti. Ofi Adana Demirspor maçı başladı ve 2-1 ile kazanan Ofi oluyor. Gravlian, Ali ve Maestro da Ofi'ye transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde Ofi'nin. Ofi de almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha genişletti. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Hatayspor. Sağ yukarı gitti Hatayspor ve eşleştiği takım Çaykur Rizespor. Hatayspor Çaykur Rizespor maçı başladı ve penaltılarla Çaykur Rizespor 4-2 ile geçiyor Hatayspor'u. Abubakar, Stranderbek, Botba Rizespor'a transfer oldu. Güncel 11'de bu şekilde Çaykur Rizespor'un. Rizespor'da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Lamia. Bakalım yani neresi olacak? Yukarı direkt çıkarsa o file eşleşir. Sağa gitti, Beşiktaş'ta eşleşti Lamia. Beşiktaş Lamia maçı başladı ve Beşiktaş 3-1'lik rahat bir galibiyet alıyor. Chavez, Tisibolo ve Sorlis de Beşiktaş'a transfer oldu ama bu oyuncular yeteri kadar güçlü olmadıkları için ilk 11'de forma giyemeyecekler. Beşiktaş da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Panathinaikos. Panathinaikos orta sol tarafta ve yukarı doğru çıkıyor, eşleştiği takım Çaykur Rizespor. Çaykur Rizespor Panathinaikos maçı başladı. Rizespor penaltılarla geçiyor Panathinaikos'u. 90 dakika 2-2 tamamlanmış. Şöyle bir geçiyoruz hemen. Duricic'le 1-0 öne geçmiş Panathinaikos. Alikov ve Abubakar atmış golleri. Duricic 2-2 yapmış. Uzatmalarda gol gelmemiş. Penaltılarda ise kazanan Çaykur Rizespor olmuş. Penaltı atışlarında birçoğu kaçmıştı. Panathinaikos eleniyor. Rizespor geçiyor. Ioannidis, Maksimovic ve Bakasetas Çaykur Rizespor'a transfer oldu. Ve Çaykur Rizespor'un da güncel 11'i şu anda bu şekilde.
Çaykur Rizespor aldığı galibiyetlerle alanını büyütmeye devam ediyor. Güneye doğru iniyor. Çark yeniden döndü ve Panserhakos sol tarafa doğru gitti. Sivasspor'la eşleşti. Panserhakos Sivasspor maçı başladı ve Panserhakos Sivasspor'u 1-0'la geçiyor. Rayman Ay, Tolga Ciğerci ve Giri Rodriguez Panserhakos'a gitti. Sivasspor'un da güncel kadrosu şu anda bu şekilde. Ve Panserhakos da aldığı bu galibiyet sayesinde alanını büyütmeye devam ediyor. Çarkımızı yeniden çeviriyoruz ve gelen takım Kayserispor. Bakalım Kayserispor kiminle eşleşecek? Aşağı doğru iniyor ve Aris'le eşleşiyor. Kayserispor Aris maçı başladı ve Aris 2-1'lik galibiyeti alıyor. Kayserispor eleniyor. Mane, Cardozo ve Bayazıt Aris'e transfer oluyor. Ve güncel 11'imiz de şu anda bu şekilde. Ve şu anda haritanın güncel halde bu şekilde. Aris alanını büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Olympiakos Pire. Tam ortada Olympiakos. Sol tarafa doğru gitti ve Levadiakos'la eşleşti. İki Yunan takımının mücadelesi olacak. Bir Yunan takımı daha elenmiş olacak. Olympiakos 2-0'la rahat bir galibiyet alıyor favori olduğu maçta. Romulo Lis ve Magagno Olympiakos'a transfer oldu. Olympiakos'un güncel 11'i bu şekilde, herhangi bir takviyeyi alamadı. Olympiakos almış olduğu bu galibiyetle alanını büyütüyor. Çark dönmeye devam ediyor ve gelen takım Trabzonspor. Sağ tarafa doğru gitti. Bodrum FK ile eşleşti Trabzonspor. Trabzonspor maçı başladı ve kazanan Trabzonspor oluyor. 2-1'lik bir galibiyet alıyorlar. Çaluska 60 33'te 39'da Vişka 60 71'de Vişka 60 Trabzonspor Bodrum FK'yı 2-1'e geçmiş. Enis Bardi, Herelle ve Çaluska da Trabzonspor'a transfer oldu. Trabzonspor'un da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Trabzonspor almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyütüyor. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Panserhakos. Sağ tarafa doğru gittiler, Aris'le eşleştiler. Panserhakos Aris maçı başladı ve kazanan penaltılarla Aris oluyor. Panserhakos karşısında zorlanmış Aris. Raymanay, Tolga Ciğerci ve Pires Aris'e transfer oldu. Ve Aris'in de güncel 11'i şu anda bu şekilde. Aris de haritadaki yerini büyütmüş oldu. Garip bir logoya döndü. Çark yeniden döndü ve Alanyaspor sağ aşağı doğru gitti, Beşiktaş'la eşleşti. Beşiktaş Alanyaspor maçı başladı ve kazanan 3-2 ile Beşiktaş oluyor. Rafa Silva atmış, Makuta karşılık vermiş, Masuaku atmış, Augusto karşılık vermiş, Immobile maçı tamamlayan isim olmuş. 3-2 ile geçmiş Beşiktaş. Vilhena, Huvayjo ve Efecan Karaca da Beşiktaş'a transfer oluyor. Beşiktaş'ın güncel 11'i de şu anda bu şekilde, Vilhena 11'e giriyor. Beşiktaş almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden döndü ve PAOK Selanik. PAOK aşağı indi ve Kasımpaşa ile eşleşti. PAOK Kasımpaşa maçı başladı ve 2-1 ile Kasımpaşa galibiyeti alıyor. Fol atmış, Samat da karşılık vermiş, Rodriguez atmış, Kasımpaşa galibiyeti almış. Zivkovic, Meite ve Despodov da Kasımpaşa'ya transfer oldu. Kasımpaşa'nın da güncel 11'i şu anda bu şekilde, gerçekten güçlü bir kadroya sahip oldular yaptığı transferlerle.
PAOK da haritadan elenen bir başka Yunan takımı oldu. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Volos. Sağa giderse Beşiktaş, yukarı giderse Eyüp. Sağa gitti, Beşiktaş'la eşleşti Volos. Beşiktaş Volos maçı başladı ve 2-0'la kazanan Beşiktaş oluyor. Volos'tan Kalogeropoulos, Scrap ve Bernardo Beşiktaş'a transfer oldu. Bu oyuncuları da Beşiktaş maalesef kadrosunda kullanamayacak, overall'ları çok düşük olduğu için. Beşiktaş da logosunu sol tarafa aldı. Sol tarafta çok fazla galibiyet aldığı için artık Ofi, Eyüp ve Konyaspor'a daha yakın. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Asteras. Sol aşağı indi, Galatasaray'la eşleşti Asteras. Asteras Galatasaray maçı başladı ve 2-1'lik Galatasaray galibiyeti gelmiş. Barış atmış, Yunus atmış. Karşılık gelmiş bir tane Asterapolis'ten ama yetmemiş. Diogene, Chatzigovanis, Bartolo da Galatasaray'a transfer oldu. Bu oyuncular da overall'ları düşük olduğu için ilk 11'de yer alamayacaklar arkadaşlar. Ne kadar da zor isimler var bu ligde gerçekten. Galatasaray almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz büyüttü ve ilk galibiyetini aldı. Son 19 takım ve çark dönmeye devam ediyor. Trabzonspor yukarı gitti ve Aris'le eşleşti Trabzonspor. Trabzonspor Aris maçı başladı ve penaltılarla kazanan Aris oldu. Trabzonspor elendi. Hiç beklemediğim bir sonuçtu. Rahat bir galibiyet bekliyordum ben Trabzonspor'dan. Sürpriz oldu benim için de açıkçası. Aris turu atlıyor. Savic, Banza ve Vişka da Aris'e transfer oldu. Ve şu anda güncel 11'i de bu şekilde Aris'in. Ve haritanın güncel hali de bu şekilde. Aris büyümeye devam ediyor. Çark dönüyor arkadaşlar. Ofi geldi. Aşağı inerse Beşiktaş'la eşleşebilir. Sol tarafa doğru gitti Ofi ve eşleştiği takım Olympiakos. Ofi Olympiakos maçı başladı. 2-1'lik galibiyeti alıyor Olympiakos. Chiquinho atmış gollerden bir tanesini, diğer golü de Costinha atmış. Jung, Gravlion, Novov da Olympiakos'a transfer oldu. Olympiakos'un güncel 11'i de şu anda bu şekilde. Olympiakos'ta almış olduğu bu galibiyetle alanını büyütüyor. Çark yeniden dönüyor. Ve Samsunspor geldi. Aşağı indi ve eşleştiği takım Atromitos. Zor maç başladı iki takım içinde. Samsunspor galibiyeti alıyor. Atromitos'a şans tanımıyor. Palmezano, Tisingarat, Varda Samsunspor'a transfer oluyor. Samsunspor'un da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Beşiktaş. Sol tarafa doğru gitti. Eyüpspor'la eşleşti Beşiktaş. Eyüpspor Beşiktaş maçı başladı ve 2-0'la Beşiktaş galibiyeti geldi. Immobile atmış ilk golü, ikinci golü Necip Uysal atıyor. Stepanenko, Thiam ve Berke Özer de Beşiktaş'a transfer oldu. Ve şu anda Beşiktaş'ın güncel 11'i de bu şekilde. Beşiktaş almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyütmüş oldu ve şu anda Fenerbahçe ile de komşu artık. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Olympiakos. Dümdüz yukarı çıkıyor Olympiakos ve eşleştiği takım Çaykur Rizespor. Rizespor birçok sürpriz yaparak gelmişti bu noktaya ve 2-1'lik mağlubiyeti alıyor maalesef. Oleoven atmış, El Kaabi karşılık vermiş. Ioannidis penaltıyı kaçırmış Çaykur Rizespor'da ve Dani Garcia da Olympiakos adına galibiyeti getiren golü atmış. Olympiakos aldığı bu galibiyetle alanını bir hayli büyütecek birazdan. Ioannidis, Maksimovic ve Bakasetas Olympiakos'a transfer oldu. Ve şu anda güncel 11'i de bu şekilde Olympiakos'un.
Haritanın güncel hali şu anda bu şekilde arkadaşlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Panathinaikos. Sağ yukarı gidiyorlar, Başakşehir'le eşleşiyorlar. Panetolikos ve Başakşehir maçı başladı. Başakşehir 3-1'lik galibiyeti alıyor. Crespo atmış, Deniz Türüç atmış, Chavez, Majdevak ve Lomonaco Başakşehir'e transfer oldu. Başakşehir'in de güncel kadrosu şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Kallithea. Üstünde Galatasaray, altında Başakşehir, sağında Olympiakos var. Sağ tarafa gitti, Olympiakos'la eşleşti. Olympiakos Kallithea maçı başladı. Olympiakos 3-1'lik galibiyeti alıyor. Alferela, Muge ve Melado da Olympiakos'a transfer oldu. Bu oyuncular maalesef düşük overall oldukları için Olympiakos kadrosunda yer alamıyorlar. Olympiakos almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Konyaspor. Yukarı giderse Fenerbahçe, Başakşehir veya Beşiktaş'la eşleşebilir Konyaspor. Ve eşleştiği takım Fenerbahçe. Fenerbahçe Konyaspor maçı başladı ve 4-0'lık rahat bir galibiyet alıyor Fenerbahçe. En-Nesyri, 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 En-Nesyri. 4 gol de En-Nesyri'den gelmiş. Sitya, Bazoer, Aleksic Fenerbahçe transfer oldu. Bu oyuncuların hiçbiri maalesef şu anda Fenerbahçe'nin ilk 11'inde yer alabilecek durumda değil. Fenerbahçe'nin de güncel 11'i şu anda bu şekilde. Fenerbahçe almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çarkı yeniden çeviriyoruz. Ve gelen takım Başakşehir. Yukarı doğru gitti Başakşehir, Olympiakos'la eşleşti. Başakşehir Olympiakos maçı başladı ve Olympiakos 2-1'lik galibiyet alıyor. Chiquinho ve LKB atıyor. LKB bu herhalde simülasyonların kralı herhalde adam. Biontek, Yusuf Sarı ve Operi de Olympiakos'a transfer oldu. Güncel 11'i şu anda bu şekilde Olympiakos'un yedekleri de çok güçlü. Olympiakos gerçekten devasa bir alana sahip şu anda haritada. Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı Galatasaray'la sınır durumda. Galatasaray'ı direkt çeperlemiş durumdalar. Galatasaray'la eşleşiyorlar eğer Galatasaray çıkarsa çarktan. Sağ tarafta bir sakinlik var şu anda derken AEK Atina. Sağa giderse Gaziantep, aşağı inerse Aris, sola giderse de Olympiakos ve Olympiakos'la eşleşti AEK. AEK Atina maçı başladı ve kazanan 3-2 ile Olympiakos oluyor. AEK Atina bayağı zorlamış. Gelson Martins atmış, Martial penaltı kaçırmış, Martial atmış, Lamela atmış. Kostolas atmış. Gelson Martins de tekrardan uzatmalarda cevap vermiş. Yunanistan Ligi de aynı Türkiye Ligi'ne benzer şekilde artık eskimeye yüz tutmuş bir zamanların yıldız oyuncularını liglerine getirmeyi seven bir lig. Erik Lamela, Eliasson ve Pereira da Olympiakos'a transfer oldu. Erik Lamela da Özgün çok sever. Ve güncel 11'i de şu anda bu şekilde Olympiakos'un. Çark yeniden dönüyor. Samsunspor. Sağ aşağı Antalya Spor'la eşleşti Samsunspor. Samsunspor Antalya Spor maçı başladı ve Antalya uzatmalarda 3-1'lik galibiyeti alıyor. Dienebo ve Bola'nın golleriyle maç uzatmaya gitmiş. Somudio atmış. Dienebo 3. golü de atmış ve Samsun elemiş Antalya Spor. Zahit Niçan ve Van Dragolen de Antalya Spor'a transfer oldu. Ve bir anda Antalya Spor'un kadrosu da güçlenmeye başladı. Antalya Spor'da almış aldığı bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Şu anda sadece Gaziantep FK maç yapmadı. Antalya Spor Sol tarafa gitti, Olympiakos'la eşleşti. Antalyaspor Olympiakos maçı başladı. Penaltılarla Olympiakos Antalyaspor'u elemiş. Olympiakos yavaş yavaş zorlanmaya başladı. Chiquinho 25. dakikada kırmızı kart görmüş. LKB atmış. Somudio karşılık vermiş. Sonrasında uzatmaya gitmiş. Niçem 97'de atmış. Gelson Martins 116. dakikada atmış. Penaltılarda eşitlik çok uzun süre bozulmamış ama Larsson son penaltısını kaçırmış ve Antalyaspor elenmiş. Olympiakos Antalyaspor'un en iyi 3 oyuncusuyla beraber alanını alacak şimdi arkadaşlar. Sait, Niçem, Van Drogelen Olympiakos'a transfer oldu. Bu oyuncular da şu anda Olympiakos'un kadro kalitesinden dolayı maalesef oynayamayacaklar. Haritanın güncel hali de şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Olympiakos. Sağa gitti, Aris'le eşleşti Olympiakos. Son Yunan takımı artık Aris ve Olympiakos. İkisinden bir tanesi şu anda elenecek. Aris Olympiakos maçı başladı. Aris 2-1 ile geçiyor Olympiakos'u. Olympiakos en az 7-8 galibiyet almıştı. Artık her yerin hükümdarı konumundaydı. Her tarafa hakimdi ama Aris geliyor ve Olympiakos'u 2-1 ile geçiyor. Bu galibiyetle beraber Aris Olympiakos'un en iyi 3 oyuncusunu alacak ama Olympiakos'a da gerçekten şu anda yazık oldu arkadaşlar. Bu kadar götürüp Aris'e kaybedeceğini, bir Yunan takımına kaybedeceğini düşünmüyordum. El Kaabi, Lamela ve Chiquinho da Aris'e transfer oldu. Aris belki de yapabileceği en büyük kazığı atmış oldu Olympiakos'a. Çok güçlü olmayan kadrosuyla da yola devam etmeye çalışacak. Ve şu anda Aris haritanın tamamen ortasında. Çark yeniden dönüyor. Gaziantep geldi. Gaziantep'te Galatasaray gibi Aris dışında başka hiçbir takımla oynayamaz şu anda. Gaziantep Aris maçı olacak. Aris Gaziantep'ten biraz daha güçlü gözüküyor ama sürprizler gelebilir derken 3-1'lik galibiyet gelmiş. Banza, Spikic atmış golleri. 3-1'lik Aris galibiyeti gelmiş. Maximo Kereke ve Boateng de Aris'e transfer oldu. Şu anda güncel 11'i de bu şekilde Aris'in. Aris almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Beşiktaş. Yönüsü neresi olacak Beşiktaş'ın? Sağ tarafa gitti Beşiktaş, Aris'le eşleşti. Beşiktaş Aris maçı başladı ve 3-2'lik Aris galibiyeti geldi. Penaltılarda elendi Beşiktaş'ta. Eyvah eyvah neler oluyor. Sürpriz geldi Aris'ten. Rafa Silva, Immobile ve João Mario da Aris'e transfer oldu. Ve güncel 11'de şu anda bu şekilde Aris'in. Şu anda çok garip bir durum var arkadaşlar haritada. Aris dışında hangi takım çarktan çıkarsa Aris'le eşleşecek. Çünkü bütün bağlar koptu. Kasımpaşa Aris'le eşleşiyor. Aris Kasımpaşa maçı başladı ve Aris 2-1'lik galibiyeti alıyor. Immobile ilk golü atmış, ikinci golü de Savic atmış. Kasımpaşa elenmiş. Zivkovic, Barak ve Meite de Aris'e transfer oldu. Ve güncel 11'de şu anda bu şekilde Aris'in. Ve şu anda haritanın güncel hali bu şekilde. Çarkı yeniden çeviriyoruz.
Aris geldi. Yukarı doğru gitti, Galatasaray'la eşleşti Fenerbahçe finalde. Aris Galatasaray maçı başladı. Penaltılarla bitmiş maç. Eyvah eyvah. Osimhen atmış, Skipic atmış. Osimhen atmış, Vişka atmış. Penaltılarda da son penaltıyı Yunus atarak 4-2 ile geçmiş penaltılarda Galatasaray. Rafa Silva, Immobile ve Savic de Galatasaray'a transfer oldu. Ve Galatasaray'ın da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Ve haritanın da şu anda güncel hali bu şekilde. Fenerbahçe sadece bir galibiyet, Galatasaray'da 2 veya 3 galibiyet alarak finale çıktı. Çok zorlanmadı iki takım da. Bu sefer sol değil sağ taraf ağırlıklı olan bir oyun oynandı ve Galatasaray ile Fenerbahçe rahat bir şekilde finale geldi. Bakalım finalde sonuç ne olacak? Vakit kaybetmeden maça geçelim dostlar. Şu anda iki takımın kadrosu da bu şekilde. Galatasaray'da Rafa ile Savic direkt ilk 11'de. Fenerbahçe'de herhangi bir değişiklik yok. O zaman vakit kaybetmeden büyük final başlasın. Maç başlamadan önce hala videoya like atmadıysanız videoya like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
What would this great sport be without derby passion?
Bu video için 200 like hedefimiz vardı.
Two teams who know.
Hedefimize ulaşmış olalım en kısa zamanda.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
Destekleriniz gerçekten değerli ve zorlu final başladı.
No rain in sight.
Galatasaray Fenerbahçe finalindeyiz.
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always.
To play with composure and a tactical understanding. It should be a good game.
Osimhen götürüyor topu. İçeride boşluk var. Rafa Silva 1-0. Galatasaray 1-0 önde. Rafa attı.
Through beautifully.
Galatasaray yine tehlikeli geliyor. Osimhen 2-0. Çok hızlı geliyor goller. Osimhen 2-0.
No wonder they're celebrating. Oh, that's a really good run.
Evet. Dzeko. Edin Dzeko olmadı.
It's a nice looking ball.
Maximin çok iyi orta, En-Nesyri vurdu Muslera.
Well, this would help them get back into the game.
Dzeko. Szymański En-Nesyri vuramadı.
Fine tackle there for stoppages. The first half here comes to an end.
Ve ilk yarı bitiyor. Galatasaray 2-0 önde.
But
Rafa Silva, Livakovic çıkardı.
now sending it in.
Osimhen vurdu, 3 oldu. Dzeko çıkartamadı, 3-0.
It's going to be classified as an own goal. Tadic has it.
Tadic vurdurmadı Sanchez. Talisca iyi bıraktı.
Could be threatening.
Oğuz aldı. Dzeko'ya bıraktı Muslera.
Strong hand on that one. Was intended for Dzeko.
Talisca çok iyi çevirdi.
Not too fussy in clearing his lines.
Frankowski araya girdi. Tadic vurdu. Dağlara taşlara.
Well, off target in the end.
Rafa, Ahmet, Salah'ı, Jelert yerde kaldı.
Oh, moving it nicely.
Hakem devam dedi.
Rafa'da kaldı Fred ve maç bitiyor.
And that will be all for this game.
Galatasaray şampiyon.
Defeat for the visitors. That's the big story. Well, Derek, that just wasn't good enough today.
Galatasaray için çok rahat bir final oldu.
A lack of a game plan, too many players below par, and not enough energy all around the pitch.
3-0'lık bir galibiyet aldılar ve Fenerbahçe'yi elemiş oldular. Emperyalizmin de şampiyonu oldu Galatasaray. Ve harita şu anda tamamen Galatasaray'a teslim edilmiş durumda. Yunanistan vs Türkiye Ligi yaptığımız bu emperyalizm videosunda Galatasaray zorlanmadan emperyalizmi kazanan taraf oluyor. Olympiakos çok fazla maç yaptı. 7-8 tane yapmıştır diye tahmin ediyorum. Sayamadım şu anda. Ama maalesef Olympiakos başarılı olamadı. Aris'e elendi. Aris de iyi götürmeye çalıştı ama orada da Aris'i engelleyen bir Galatasaray vardı. Galatasaray sonrasında finalde hiç zorlanmadan 3-0'lık bir galibiyet alarak Fenerbahçe'ye eledi. Fenerbahçe kadrosuna hiç takviye yapamamıştı maçlar kazanmış olsa da. Ve bu şekilde Yunanistan'ı tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olup hype ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Video fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Attığınız bütün yorumları da kesinlikle okuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.